Şimdi Beyaz Reform adı altında ek ödeme yönetmeliği e, çıkarılmış oldu ama e, biz aile sağlığı çalışanları e, yok sayıldık gerçekten. Aileden sayılmadık.
Beyaz Reform Ek Ödeme Yönetmeliğinde ebe ve hemşirelerin üvey evlat olarak görüldüğü vurgulandı. Aile hekimleri yüzde kırk iki teşvik ve destek alırken ebelerde bu oran yüzde üçte kaldı.
Aile hekimliği sisteminde aile hekimlerimizle beraber ekip anlayışıyla uyum içinde çalışıyoruz. E, şimdi biz bu kadar özveriyle çalışırken yüzde üç gibi bir rakamın reva görülmesi gerçekten hakkaniyetsiz ve haksız bir tutum oldu. Bakanlığımız bizi aileden saymamış, yok saymıştır ve bu sistemde aile sağlığı çalışanlarını, yani biz ebeleri, hemşireleri yok saymıştır ve biz bunu kabul etmiyoruz.
Aile Sağlığı Çalışanları Ebe ve Hemşire Dernekleri Federasyonu Başkanı Pervin Çeltiklioğlu, teşvik ve desteğin en az yüzde yirmiye çıkarılmasını istedi.
Aile hekimlerimize yüzde kırk iki bir e, rakamla e, bu ek ödeme yönetmeliğinde e, teşvik ve destek verildi. Bizlere yüzde üç. Yani bu rakam e, çok, rakamlar arasında çok büyük bir uçurum var. Biz e, emeğimizin, e, eğitimimizin ve alın terimizin karşılığını istiyoruz. Bu rakam en az yüzde yirmi, yüzde yirmi bir olmalı diye düşünüyoruz. otuz bin aile sağlığı çalışanı olarak.
Türkiye'de aile sağlığı merkezlerinde otuz bin ebe ve hemşire çalışıyor. yüzde yirmi beş personel açığı olduğunu belirten Çeltiklioğlu, ebe ve hemşirelerin sistemden çıkmaya başladığını söyledi.
Bizler e, devlet memuruyuz ve e, özel bir kanunla aile hekimliğini sözleşmeli olarak çalışıyoruz. E, bugün itibariyle istifa etsek hepimiz devlet memuru olarak eski kadrolarımıza dönebiliyoruz. Bakanlığımız tarafından yok sayılmanın üzüntüsü ve kırgınlığıyla e, başka e, iş yerlerine, başka sağlık çalışanlarının olduğu yerlere e, sistemden kayışlar, kaçışmalar başlıyor.
Aile Sağlığı Çalışanları Ebe ve Hemşire Dernekleri Federasyonu Başkanı Pervin Çeltiklioğlu, ebe ve hemşirelerin sistem çıkışının risklerini anlattı.
E, aile hekimliği sisteminin tıkanması demek, Türkiye'nin sağlıklı geleceğinin risk altına alınması demek, e, sağlıklı bebeklerin olmaması, aşılama yüzdelerimizin düşmesi demek, e, gebelerin e, sağlıklı olarak bebekler sahip olmasına engel olması demek, yaşlılarımızın yeterince sağlık hizmetine ulaşamaması demek.